Herkese selam arkadaşlar. Ben Salih. Bugün sizinle yarışla birlikte Terraria'ya başlıyoruz. Fakat modlu bir şekilde başlıyoruz. Her neyse. Ben bir karakter oluşturayım da video. Üç kere video sildim. Bu Terraria'nın veya bu O B S'in yüzünden. Evet, üç kere video sildim. O yüzden, o yüzden öbür hafta ayarladım, kusura bakmayın. Ben şimdi bütün biz her şeyi ayarlayayım. Bütün ve ayakkabıyı şöyle yapayım da. Heh, tamam. Ayakkabı tam oldu. Çok iyi oldu. Ve oluştur diyeyim. Şimdi favorite, yani favori alalım. Oyuna başlayalım ve bütün her şeyi yapalım. Şimdi ilk önce burada biraz in, in bir şey yapmıştım da kusura bakmayın. Videoda birazcık e, garip sesler çıkmış yani. Bu ilk başta fark ettim. Yani editleyip editleyken fark ettim. Kusura bakmayın. Bu C D bildiğimden dolayı şimdiden hepinize özür dilerim. Bu C D biliyorum. Hepinizden özür dilerim. Ve açtım. Ve oyun yüklendi de. Nerede dünya, e, oyun ne? Dünya yüklendi de. Her dünya burada. Ve girişimizi yapıyoruz. Seed ne? Evet doğru. Seed doğru. Ve hadi bakalım. Lan bir dakika, bende paket olması lazım. Neyse paketi daha sonra alırım. Paketle başlatırız ya. Şimdi biz ilk önce olarak dur bir dakika dur dur ilk önce olarak şey gideceğiz. Şu tarafa gideceğiz. Şu ay çiçeklerini almayacağım vallahi. Hep her başladığımda şu ay çiçeklerini alıyorum. Ya anne. Ve evet, ağaca geldik. Oh! O o o o nasıl? Abi bunu Shimmer'da kullanmamız lazım. Bunu Shimmer'da kullanacağım.
Aga ben bu adama diyorum ki hayır. Devam ettik. Lan bir şey diyeceğim, ben bunu ne var? Yanlışlıkla ayakkabıya yaptım ya bunu. Tamamdır, devam edelim. Tabii gece olmuş. En son ne yapacaktım ben ya? Bir şey yapacaktım ben ama neyse.
Şöyle yapalım. Taş var mı? Bir tane var. Taş toplama vakti. Oğlum bir taş bile yok. Ve boss'umuz spawnlandı. Bir dakika lan, ben bunu kesmiş miydim? Hayır, hiç kesmemişim ben bu boss'u. Kesmeye başlayalım. Tamamdır. Şimdi sırada bunda. Bunu patlatıyoruz. Ve geldim. Buraya koydum. Orada sandık ekledim diğer hesaptan. Şimdi Monster Challenge'ından girelim. Hadi bastım. İlk önce Grassland'e gidiyoruz. Haydi bakalım. Bu arada bir Summoner çıksa var ya iyidir he. Summoner çıksa iyidir. Hop. Gebersin bunlar da.
Woo. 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 Geldik. Lan bunlar iki gol çıkardı lan. Bu arada dikenli olanları hiç sevmiyorum ya. Şu dikenli kafalıları. Ne diyormuş bunu? Spike slime işte. İşte iğneli slime. İğneli balçık. Balçık. Geldim. Şimdi hadi bakalım, hadi bakalım. Oh, İstediğin geldi. Ne? Ne? Lece. Abi bunu kullan, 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 anında kullan ya. Sen yürü git ilk önce. Tamam güzel. Life Crystal işimiz bitti. Güzel de para aldık. Şimdi hemen dönelim hızlıca. Abi şok. İkinci denemede. Bu arada o diğer büyücü işi eşyasını çöpe attım. O vallahi hiçbir bokum yaramadı çünkü. Şimdi yanlışlıkla glow stick attık ya. Şimdi madem bunu aldık, bu boss'u deneyelim. Çünkü bu cidden O P. Bir de özel legend hala.
Biraz go fuck that shit. Bitti. Çok hızlı bitti ya. Yani cidden bu öyle, bu cidden yani kristal cidden işime yarıyor. Bu arada şu an iki boss kestik. Ben diyorum ki yedi boss kes ben bu ya da yok olmaz o kadar. beş beş tane boss keseyim öyle bitireyim. İkinci partında beş tane daha, hatta belki sekiz tane daha keseriz. Bu arada iki yüz oldu. Life kristal bastım. Ve bir daha giriyorum. Ama bu sefer ikinci haline. Seviyeyiz. Evet, bizim bu boss geldi. Şurada da sandığımız var. Hadi. Bırak lan beni. Brave Grass Slime. Senin ben cesurluğunu yani. Yerim ben senin cesurluğunu. Bu küçük halinde mi yapıyorsun? Anam. İyi de ben savuruyormuş. Öldü. Ben bunu az önce almadım mı? Şimdi üçüncü yer. Kaç? Tamam. Kılıç mı? Dur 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 dur. Fallen Star boss'unu keselim. Şimdi kaç yaptık? bir, iki, şimdi Mana Guardian Appearance yapacağız. Ondan sonra Wither dakika var, onun içinde de bir sürü ölmem lazım. O boss yapalım ya, o boss iyiydi yani. Bir dakika. Bir şey unuttum sanırım ben. Shorter respawn time. Fark eden oldu mu bilmiyorum. Yani fark etmişsinizdir belki. Çok hızlı canlanıyorum fark et. Yani onu ayarını yapmayı unutmuşum. Kusura bakmayın. Fallen Star, Suspicious Looking Star. Mana Stone'muş. Daha uzun bir ismi var mıydı kardeşim? Çok uzun koymuş ismini ya. Bana sıkamıyor. Yalnız bir şey bana da tutturamıyor bu salak. Bu salak az önce bana yarım saattir tutturamadı. Şimdi ölme vakti geldi. Yuppi! Öleceğim hiç mutlu olacağımı hiç düşünmezdim ya. Öleceğim mutlu olacağımı hiç düşünmem yani. Aynı yerde. Sonra amin. Ve evet. Hayaleti yere yaptığımıza göre artık boss'u spawnlama vakti geldi.
Boss. Geldi boss. The boss is here. Bayağı iyi hasar vurdu. Öl hadi hadi. Öldü. Has. Ve içinden bir silah çıktı. Life Regeneration mı? Ha, ben bu yaprağı hatırladım şimdi. Tamam, iyi iyi iyi, güzel. Bu Regeneration falan filan veriyor da. Bunun bir de diğer hali var. O on veriyor. Hatta bir tane daha var. O da, da en gelişmiş herhalde. Onu en gelişmiş diye biliyorum. Neredeydi o? Pumpkin değil. Bu değil. Christian değil. Martian değil. Ha, Ghost Fang. Ghost Fang. Bu Ghost Fang zaten kolay bir şey. Post Golem değil bu arada bu. Bu Post Golem değil. Hard mode'a geçtiğin gibi bunu yapabiliyorsun. Ama ilk önce senin bu Fear of Lumps of Meat denen şeyi alman lazım. Bu da Blood Moon'da bu Blood Moon'u çağıran şeyi kullanarak Blood Moon boss'unu çağırmak. Amaç bu. Soul of Night var. Zaten bu adam karanlık bir şey zaten. Kırmızı olmasından belli. Life Fruit. Bunda zaten ilk Mechanical boss'u kestiğimizde bu orman biyomunda yetişiyor. Orman biyomunda da bunun bir farmını yapmayı düşünüyorum şu anda. Bunun bir farmını yapacağız. Anlayacağınız üzere iş, işimiz var. Biz de şöyle bir şey yapacağız. Ya da yapamayacağız onu çünkü malzemeleri yok bizde. Şimdi otuz bir tane olan bombanın birisini atıyoruz. Bu da ikinci. Atamadım. Elimde slime varmış. Ben de ne atmaya çalışıyorum? Kaç, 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 kaç. Neden istediğim bir şey de çıkmadı diyecektim. Bu ne? Bu ne? Bu ne? Bu ne? Ağzına tüküreyim.
Bunlar yüzünden. Ağzına tükürdüklerimin örümcekleri ya. Bir dakika. Bir de ben şeyle araştıracağım. Dur dur, şunu da araştıracağım. Knights değil. Şimdi Matt Mac the Claws. Şimdi Mac the Colors Kill Tail. Oğlum kuyruk ya lan bu. Renkleri eşleştir kuyruğu. Renkleri eşleştir kuyruklar bölümünü öldür. Ne? Abi bu ne lan? Bir dakika bir dakika bir dakika bir dakika. Bence bunun içinde başka bir iş var aga. <laughs> Ben söyleyeyim, bunun içinde başka bir iş var. Bilmiyorum bu arada. Ben bunu yeni gördüm bu arada. Şu dört defensim var, farkındayım. Kullanma vakti. Evet başar. Abi şaka mısın?
Evet. <laughs>
Bu lan oğlum ben sürekli zıplamıyorum ki. Oyun sürekli zıpladığımı algılayıp duruyor.
Bana ne amına koyayım?
Ya, ya ben oraya mı dedim geri zekalı.
Evet. <laughs>
Abi. Ve artık şu boss'u keselim. Defensimiz dört. Vallahi yapacağız. Yapılacak bir şey yok. Şimdi. Koş. Tamam. O ona çarpacak. Hadi. Hayır. Tamam. Tamam. Öldürdük. Bitti. Şimdi bunun ninja seti var. Onu da alacağız. Tabi onu artık bitirebildiğimiz kadar. Slime hook. Ve senden çıkıyor.
Ve böyle. Bu da mı legend? Allah'ım bu niye legend? Abi Allah aşkına bende en iyisi var zaten. Kapat çeneni. Yat aşağıya ya. Neyse ayakkabıyı aldık. Daha fazlasına gerek yok. O kal. bir iki üç. Güzel. beş tane boss kestik ama bence bitirelim videoyu. Yani bu ben bu King Slime'ı ölürüm sayarım. Arkadaşlar bu videodan bu kadar arkadaşlar. Kendinize de çok iyi bakın. Görüşürüz. Bay bay.